Sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'ta ilk videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars çekiyoruz demiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna bir like patlaması gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bir buna 1000, 2, 1500 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet başladı. Yusuf oynayacak arkadaş. Lagına bak ya. Ne lag. Tövbe tövbe. Ne kadar da şanssız bir çocuğuz. Neyse.
Yine açık yer.
Tam öyle yapacağız zaten.
Hile yaptılar adam bize.
Tamam, en çok güzellerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar Yusuf'a veriyorum. Yusuf oynayacak. Al bakalım Yusuf. Ben sana dur ilk önce bir chestleri toparlayayım böyle. Şu... Tövbe tövbe. Hı. Arkadaşlar genelde sıkıntılı bir şey. Neyse arkadaşlar hemen.
Oh, he, bütün yemek. Yo.
Şimdi ne oldu?
Oo! Kendim bana ver, bana ver.
Tamam vereceğim. Tamam şimdi sana veriyorum.
Kofulu.
Oo, iron balta. Çok güzel. Şimdi Yusuf'a veriyorum arkadaşlar. Yukarıdaki chest'i de alayım, Yusuf'a vereceğim. Bakalım pohta çıkabilir yani. İlla güzel çıkacak hali yok ya. Tövbe tövbe, şimdi açık. Tamam. Yo ne şanssız bir çocuğuz biz. Ne gariban. Tövbe tövbe. Ya git, almıyorum seni. Oğlum almıyorum lan. Şimdi ortaya gideceğiz arkadaşlar.
Abi, dur abi dur. Bir tane chest var burada.
Aldık onu. Nerede? Aldık ya onu.
En alttakini, en alttakini.
Aldık onları.
Hayır. Ya abi ya ver.
Burada mı? Oyun sapıttı. Oyun sapıttı.
Ya
Oyun sapıttı. Ay pastamı ne kadar.
abi ya abi. Tam ortaya. Ortaya gidince bana verecek.
Ne kadar saçma bir şey yapıyor ya. Place logo. Nereye gidelim o zaman? Ortaya nereye gidelim ben? İleri gideyim o zaman ya.
Ölersen yine ben. Çünkü sen oynuyorsun.
Evet. Yo, ne kadar keçi inatları var. Vallahi.
Ah, chestlere bakınca yukarı git, tamam mı?
Hiç uğraşamayacağım. Hiç utanmayacağım.
Sonra da kapat üstünü, ağzını vuranı.
Anladıysam Arap olayım.
Çünkü sen kazan.
Tamam Yusuf, anladım ben. Anladıysam Arap olayım ben.
Atlayabilir misin?
Atlanıyor. Atlayamam ben buradan buraya.
Atlayamadım. Öldün.
Şunu alalım.
Pok.
İyi çıktı. O kadar.
Pok.
Nasıl doğru konuş. Bir dakika. Oh my God, oh my God. Dur bir dakika. Chest.
Bir tatlı kılıç sana. Ha, tatlı kılıç senindir.
Nasıl sus lütfen. Dur bir dakika arkadaşlar. Taktiklerden. Ne oluyor oğlum sana? Ne oluyor? Adam vurulmuyor. Ha, sonunda ama oğlum. Sen kimsin oğlum? Taktik yaptık oğlum. Aa, kar topucu gençliği. Var mı oğlum bana yan bakan?
Ha, kim? Abi giden kafalı koydu.
Arkadaş. Ben değiştim. Şuradaki adamı böyle illa görünmez değil mi? İlla. Ay bin köfte. Şurada şöyle. Üstümüze atlayacak adam sonra bizi tarayacak abi. Bu ne yapmış? Evet şimdi bakalım. Çok güzel şeyler de çıkmadı bu sefer. Ne yapacağız?
Atabilir misin? Atlayamadım.
Yok hayır yok. Şu pastamızı şuraya koymayalım.
Kim sana vurdu?
Su mu çeksek lan buraya? He?
Biz, burası bizim yerimiz mi?
Evet. Aha, aha ya. Öldüreceğim arkadaşlar. Kartopucu geçiş.
Abi öldün mü?
Neredesin oğlum? Kar. Ne ben şimdi atmadım. Bu kafalık beni de bırak. Allah'ım. Almıyorum lan. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen. Ne gıcık bir şey ya. En son ne oldu? Vuracağım olacak illa. Kartımı da at.
Yok. Allah'ım. Adam orada abi. Adam ne diyecek ya abi? Sen ne yapıyorsun abi? Söyledim abi. Sen... Ya koyulmuyor. Koyul abi. Koyulsana. Abi. Bittin abi sen bittin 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 bittin, gel abi. Böyle bir çabuk çıkasa ne olurdu abi? Bunun yapılmış. Tövbe. Ya bir tane daha basamak çık. İyisin ya. Evet gidiyorum. Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Yukarı çıkış yolunu illa buluruz. Küçük bir adamsın arkadaşlar. Arkadaşlar lag'a bak. Laglıyor. Oğlum onun lagına bak.
Abi ben de kırar.
Bana onun lagına bakın. Arkadaşlar. Onun lagın babası ya. Ben lagım diyorlar. Ben lagım seviyorum. Sıkıntı yok diyorlar.
Ama da ben oynayayım.
Ne kadar bug'lı.
Abi öl bence.
Bu adamı öldürmeden ölmüyor. Arkadaşlar buna çok beğeni istemiyorum. 500 beğeni gelsin yeter arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Ama işte çıktık. Aa! Kim bu lan? Buranın.
Abi kaç.
Ben nereye kaçışım ya?
Buraya atlayabilir misin?
Bu yol buradan buraya kadar mı? Bir dakika böyle.
Atlayabilir misin sen? Buraya. Dar.
Başkasının evine gidiyor. Adam ağacı kesmiş.
<laughs> Vallahi nasıl?
İşte. Sen aşağıda mısın abi?
Abi. Aa bak burada da chest var.
Bu çıkacak. Aa aynen.
Abi bu öbür değil mi bak?
Bir dakika şunu tamam mı bir dakika. Şu pantolonu alacağım görmüştüm. Görmüşüm. Bok yermişim. İçermişim. Ne içermişim şiş. Mal mal adam mal mal şimdi orada bekliyor ya. Ölmüş mü?
Ya şimdi görünmez adam vardır. Çok. Ha, poh yaşayacağız. Poh.
Abi atla.
İntihar edeceğim arkadaşlar. Bu ne yapmış? Görmüştük. Aa işte burada. Gel abi sen. Sen öldün abi. Bir daha düşersen zaten intihar edeceğim. Çıkılsa ne olurdu?
Abi ölersin.
Çok kötü. Ölmeyi düşünmüyorum ama işte çıkmayı düşünüyorum. Çıkamayacağız. Yani 3 basamak daha gidelim.
Çünkü sen ölüyorsun. Korkuyorsun.
Sen bittin abi. Gel lan gel.
Ama
Çık çık çık. Heh. Ne lan? Ben o kadar safım değil mi?
sen de bana bak.
Adam benim, ben o kadar saf değilim.
Abi çıksın.
Bakalım bunda ne var? Ne çekeceğim ben merak ediyorum. Kart. Aa, ne yapacağız? Yukarıda bu sorunlu. Adam nerede? Abi.
Ölmüş olabilir.
Bence intihar etti. Yani korkudan adam gitti. Adam bıraktı yani. Bir dakika yukarıda lan.
Ama atla bence. Adam öldü.
Yok. Hemen bitirmeyeceğim videoyu. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen.
Ben oynuyorum ya.
Tamam Yusuf oynuyor zaten. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Hunger Games'te çekebilirim isterseniz. İsterseniz Hunger Games çektim. İsterseniz Skywars'a devam edebilirim. İsterseniz Skywars'ta devam etmeyi ben de düşünüyorum ama siz bilirsiniz. İsterseniz normal videolar da çekeyim. İsterseniz Xbox'ta ve ölmek istiyor canım. Oh yeah. Kartopu gençliği. Oyunun lagı. Arkadaşlar. Abi ben yanmışım. Adam intihar ettikten sonra ben atladım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Like, yorum atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun.
Hayır, hayır, hayır.
Ve hoşçakalın.